Hayırlı cumalar Mahmut abi.
Hayırlı cumalar. Dükkan da açık kaldı.
Hocam hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Allah kabul etsin.
Selim abi nasılsın?
Sağ olun Ali Hocam. Teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun.
Hasan amca ne yapıyorsun?
Sen olmasaydın oğlumu o bataklıktan kimse çekip çıkaramazdı. Allah senden ebeden razı olsun Ali. Allah razı olsun.
Cümlemizden Hasan amca, cümlemizden. Hayırlı cumalar.
Ali, konuşalım biraz.
Konuşacak bir şey yok.
Bu kadar inziva yetmez mi Ali? Ne zaman döneceksin?
Hiçbir zaman.
Sevda Eğilmez. Benim. Buyurun.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Buyurun böyle geçebiliriz.
Hayır. Şuna bir bakar mısın sen? Sen bak ya. Biz bu işi nasıl yapacağız bu şekilde? Hiçbiri olmamış. Al bunları gözüm görmesin. Tamam bulduk. Aradığımız yüz bu işte. Bu. Bu. Adın ne senin?
Sevda. Sevda Eğilmez.
Dönebilir misin? Bir hafta sonra gel sözleşmeni yapalım. Çalışmalara başlayalım.
Nasıl yani? Seçildim mi ben şimdi?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Pardon. Pardon ben inanamadım. Çok heyecanlandım gerçekten. Arkadaşlar seçmeler tamamlandı. Teşekkür ederiz. İyi günler. Nasıl bir şey? Kesin torpil var. Tebrik ederim. Hakkınızdı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Alo Tuğçe.
Efendim kuzum?
Seçildim. Evet, hayallerim gerçek oldu.
Bak ben sana söylemiştim. Seni bir gün keşfedecekler demiştim.
Nasıl mutluyum anlatamam. İnanılmaz mutluyum.
Çok sağ olun Uygar Bey. Siz olmasanız biz ne yapardık?
Çok teşekkür ederiz. Allah sizi darda bırakmasın Uygar Bey.
Rica ederim, rica ederim. Bunlara hiç gerek yok. Sevda için ne yapsam az.
Az olur mu canım? Daha ne yapacaktınız? Evimizi hacizden kurtardınız. Bütün borçlarımı ödediniz. Bütün bir ömür boyu çalışsam sizin hakkınızı ödeyemem.
Köksal Bey, sen benim sevdiğim kızın babasısın. Eğer Sevda ile evlenirsek benim de babam olacaksın. Onun için aramızda borcun, harcın lafı olmaz. Krallar gibi yaşayacağız. Da Sevda bir an evvel evet derse.
Der tabii. Diyecek. Yani sizin bizim için yaptıklarınızı o da biliyor. Değil mi Hayriye?
Tabii tabii. Tabii elbette. Hı hı.
Bunun ne işi var yine burada ya?
Ya bir türlü nikah masasına oturamadık. Şu tarihi belirlesek artık diyorum.
Evet yani siz belirleyin biz uyarız Uygar Bey.
Sevda. Sevda. Kızım. Ay duymadı herhalde.
Tabii canım. Sizi görmedi galiba.
Peki. O zaman bana müsaade.
Estağfurullah buyurun. Ben sizi geçireyim. Yine bekleriz Uygar Bey.
Bu iş çok uzadı Köksal.
Bakın.
Benimle değil, kızınla konuş. Onun için ne fedakarlıklar yaptığımı anlat ona.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun Sevda? Ya tonlarca borcumuz var adama. Şimdi ona bir hoş geldin demeye tenezzül etmiyorsun öyle mi?
Ben o adamın niyetini biliyorum baba.
Neymiş niyeti ya? Seni seviyor. Seninle evlenmek istiyor. Ben de ona söz verdim.
Söz mü? Ne sözü baba?